Evet. Gecenin bir yarısı çiftliğe ziyaret. Bir gece ansızın gelebilirim. <laughs> Sözüne uydu bu. Saatimize bakıyoruz. bir elli altı. Zeytin hemen geldi. Bekle. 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 Hayır. İşte emre itaat budur. Tamam, ye oğlum. Tamam, yiyebilirsin. Gel ye. Siyah köpek de benim yolumu gözlüyor. Siyah kaybol. Ne yapıyorsun oğlum? Aslan oğlum benim. Barut, seni birazdan özgür bırakacağım. Oğlum. Oğlum, Zeytin. Barut. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Durur musun? Tamam, çok mu sevindin? Çok mu sevindin? Ne oldu oğlum? Çok mu sevindin oğlum? Barut. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğluma? Ne oldu oğluma benim? Gel oğlum. Gel Barut. Barut. Oğlum. Gel oğlum. Zeytin. Zeytin üstünü pisletme lütfen. Lütfen oğlum. <laughs> Zeytin tamam. Barut. Oğlum. Barut. Barut. Zeytin dur. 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 Özlemiş olabilirsin ama bu kadar sevgiden hoşlanmıyorum ben. Berbat ettin üstümü gelir gelmez ya. Barut. Açayım mı oğlum seni de? Barut. Oğlum. Oğlum. Aferin benim oğluma. Dur oğlum. Dur. Dur benim oğlum. Dur dur. Dur deli. Dur oğlum. Dur. Oğlum. Oğlum.
Barut müsaade etmiyorsun ki yürüyeyim oğlum. Aslan. Aslandır bu aslan. Zeytin. <laughs> Oğlum sen görünmüyorsun siyah. Kara olan. Ama Barut üstüme çıkmaman gerekmiyor mu senin? Dur. Barut ayağımı bırak. Aslan Barut. Aslan Barut. Aslan Zeytin. Barut. Sen çok canavar bir şeysin Barut. <laughs> Hayır üstüme çıkma ama ya. Nasıl çarptın mı çeneni? <laughs> Dur oğlum. Deli. Evet, gecenin sürprizi. Çık oğlum. Mükemmel bir yemek gençlere. Hayır oğlum bekle. Hayır. Barut. Hayır bekle. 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 Geç. Al Zeytin sen ye. Barut. Bekle. Bekle diyorum sana. Sakın. Ben ye demeden yemek yok. Bekle. Bekle oğlum. Bekle. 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 Hayır. İşte emre itaat budur. Tamam ye oğlum. Tamam yiyebilirsin. Gel ye. Evet. Buradan görüntüleyebiliyoruz. Açık alanda konaklayanlar da var. Bak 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 bak. Evet şimdi kümes uyuyor. Birazdan uyandıracağım kümesi. Bir tane bone takayım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar. Işığımızı da açalım.
Ne oldu Zeytin? Tut oğlum. Evet. Kızlar merhaba. Şuraya bakın. Hepsi pinekleme yerlerine yerleşmişler doğal olaraktan. Kızlar nasıl? Alışkın değilsiniz böyle gece baskınlarına ama benim için zaman kavramı çok önemli değil. Şu anda saatimiz iki buçuk civarı. Günaydın, günaydın arkadaşlar. Neyse günaydın değil ama ben aydınlattım sizi. Şimdi yemlerinizi yiyin, biraz beslenin bakayım. Ben de bu arada yumurtaları toplayacağım. Çünkü bugün gündüz çıkmadım. Üst üste gelince kırılıyor ve çok kirli oluyor. Hanımefendi sizi de rahatsız ettik ama kusura bakmıyorsunuz değil mi? Kız bir müsaade et bakayım. Hanımefendi müsaade eder misin? Teşekkürler. Evet, yumurtalıklarımıza bakıyoruz. Kızlar çalışmışlar. Yemler bitmek üzere, bir yem takviyesi yapmamız lazım. Yumurtaları topladıktan sonra yemlikleri dolduracağız. Aferin kızlar, her şey yolunda mı? Aferin, aferin size. Tabi tabi sensin reis. Hanımefendi ışığı kapatıyorsun. Her şey yolunda. Evet, yumurta toplama işini bitirdik.
Bugünkü hasılatımız. Allah bereket versin. Şimdi güzel bir uykuyu hak ettik herhalde. Şatoda yatacağım. Burası kızların şatosu. Şurada güzelce bir uyku çekerim artık. Burada uyumak çok keyifli oluyor. Bir de yağmur yağarsa değmeyin keyfime. Saca vurunca mükemmel bir uyku. Ninni niyetine. Pek de asortik benim kulübemin perdeleri. Kırmızı ışık yanıyor resmen. Evet, mis gibi bir uykudan uyandık. Herkese günaydın. Köy havası çok güzel ya. Tertemiz her taraf. Mükemmel. Gerçekten güzel uyumuşum. Saat dörttü yattım. Şu an on bire geliyor. Çok lezzetli bir uykuydu. Barutçuğum. <clears throat> Ne yapıyorsun oğlum? Geç oğlum. Hayır. Hayır.
Tavuklar da güneşleniyor orada. Tavukların kapısı henüz açılmamış çünkü geç bir saat ayarladım. Yumurtlama işleri falan bitsin. Ondan sonra çıksınlar diye. Zaten horozlar uyandırdı diyebilirim yani. Yoksa uyurdum yine. <laughs> Uyandığımda Barut Bey kulübesine zeytini almıyordu. Diyor bu mekan benim. Adam oldu ya başımıza. <laughs> Abisini kulübeye almıyormuş. Hadi bakalım. Daha neler göreceğiz. Seni deli Barut seni. Sen psikopat mı olacaksın oğlum? Psikopat mı olacaksın sen? Abiye iyi davran. Biberler bayağı bir olmuş. Kendime güzel organik bir kahvaltı hazırlayıp yiyebilirim. Tabii tembellik yapmazsam. Domatesler de oluyor. Maşallah. Fasulyelerimiz olmuş. Mısırlarımız da büyüyor.
Barut Bey de büyüyor. Evet, kapılar açılınca. Kapılar açıldı. Yoğun bir boşalma yaşandı. Yetişemedim kapının açılmasına. Bütün üyeler neredeyse dışarıda. Şu kapıyı kapatalım, buraya girmesinler. Nasıl kızlar, güzel değil mi böyle? Hayır Zeytin. Zeytin, ben bunu asmıştım, sen niye indirdin oradan? Şu arı gibiler var ya. Yeni çıktılar ya, çekirgeler ortada, çekirgeleri topluyorlar. Doğanın kanunu, yapacak bir şey yok. Ya Barut, sen niye sırnaşıyorsun sürekli ya? İlla bir yerden sürünecek bu Barut. Klasik zeytin halleri. Nasıl otları koparıyorlar, otları kopardıklarının sesi geliyor. <laughs> Zeytin, onun yenecek bir şey kalmamış oğlum artık, istersen bırak. Olmaz mı bıraksan?
O batar bak, bağırsaklarına falan batar. Çok ince kemikleri var o kafanın. Zeytin. Oğlum bırakır mısın? Zeytin. Oğlum yeme şunu ya. Var sen de telefonu ye, aferin. Zeytin al. Zeytin. Zeytin. Al oğlum. Al. Al. <laughs> Kemiğini aldım zeytinin. Hayır vermem oğlum, bu bitmiş. Sen de zeytin seni. Barut sana da vermeyeceğim. Tişörtümü çekiyor bana verdiği ya. Bunlar artık bir şey kalmamış. Bu bağırsaklarınızı yırtabilir. Allah korusun. Şuraya koydum, oradan alamazlar herhalde. Ha, suçüstü. Tavuk çık oradan. Köpekler mamasıyla ne işin var? Çık. Çık oradan. Zeytin hayır oğlum. Barut. Dışarı attım Barut, orada bulamazsın o kemiği daha. Tavuklar da onlara bir şey attım zannederek hemen koştular.
Zeytin o kemiği de bıraksan. Küçük parça bir kemik kaldı, onu da alacak illa ya. Ben sana zaten düzgün kemik veriyorum oğlum. Bırak onu. Yedin mi? Yememişsin. Bugünlük videomuz da böyle oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olursanız mutlu oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Koşun koşun, yağmur yağıyor, koşun.